Habere bir sonradan ekleme yapıyorum dostlar. Azerbaycan ordusunun Fuzuli, Hocalı, Hocavend, Zengilan, Cebrail ve Kubatlı bölgesinde 23 köyü daha Ermenistan'dan geri aldığı İlham Aliyev tarafından aktarıldı. Kurtarılan köy sayısı böylelikle 250'ye çıkmış oldu. Fuzuli bölgesinin Yukarı Yağlıvent, Dilar'da, Seyit Mahmutlu, Alaskerli, Hocalı bölgesinin Demirciler, Çanakçı, Medetkent, Sığnak, Hocavent bölgesinin Susanlık, Domi, Tu, Akaku, Azı, Kubatlı bölgesinin Yukarı Mollu, Aşağı Mollu, Hocik ve Zengilan bölgesinin Keçikli, Ördekli köyleri tekrardan geri alınmış oldu. Burada zaten çoğu yeri biliyorduk fakat Azerbaycan ordusunun 27 sene sonra Hocalı'nın Demirciler, Çanakçı, Medetkent ve Sığnak köylerini geri alması oldukça önemli. Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Tüm dünyadan çeşitli gelişmelerle karşınızdayız. Çok fazla bir gelişme olmadığı için öncelikle kardeş ülkeye gidelim. Azerbaycan'da kahraman Polat Haşimov'un annesini gören halk onu selamlıyor şeklinde güzel bir video paylaşılmış. Bugün Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ağdere, Ağdam, Hocavent ve Kubatlı ekseninde operasyonun devam ettiğini ve düşmanın bazı bölgelerden geri çekilmek zorunda kaldığına ilişkin bir basın açıklaması yaptı. Diğer tarafta ise sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti lideri Arayik Harutyunyan, başkent Hankent'inde Ermenistan mevzilerine bugün bir ziyaret gerçekleştirdi. Ziyarete ilişkin 3 adet fotoğraf servis edilmiş. 9 Kasım 2020 yani bugüne kadar resmi olarak değil de sadece videolara göre kanıtlanan çeşitli ekipmanlara ilişkin Clash Report tarafından bir çalışma yapılmış. Burada sadece Bayraktar TB2 SİHA'lar tarafından yok edilen Ermeni askeri araçlarının olduğunu da belirtelim. Toplam 660 askeri hedeften bahsediyoruz. Ermenistan ordusuna zararı 1 milyar 900 milyon dolar ki biz ona 2 milyar diyelim. Burada tankları tek tek saymayacağım. Sadece toplam rakamını söyleyelim. Tanklar 138 adet, hava savunma sistemleri 31, radarların 16 adet, çok namlulu roket atar sistemlerinin 90 adet, yine ZPT ve ZMA'ların 49, kamyonlar, çeşitli araçların 386, top ve obüslerin 167 ve son olarak elektronik harp sistemlerinin 10 adet yok edildiğini söyleyebiliriz. Yine burada yok edilen 89 askeri bina ve mühimmat deposu da toplam kayba dahil edilmiştir şeklinde bir açıklama yapılmış. Siz de Clash Report'tan detaylara bakabilirsiniz. Diğer gelişmelere bakalım. Afrika'ya gidiyoruz. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin 10 Kasım'da yani yarın Yunanistan'ı ziyaret edeceği açıklandı. Sisi'nin burada Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ile görüşme gerçekleştireceği ve görüşmede Doğu Akdeniz'deki Yunan-Mısır işbirliği üzerinde durulacağı Yunan basını tarafından yazılmış.
Yine Yunanistan demişken şunu da söyleyelim. Türkiye'nin elindeki Alman ekipmanlarının tehdidi altındayız şeklinde Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'tan bir açıklama geldi. 4 adet Type 214 denizaltımız var. Bize bölgede stratejik avantaj sağlıyor. Ankara bu denizaltılardan 6 adet sipariş verdi. Almanya bu denizaltıları Türkiye'ye teslim etmemelidir şeklinde Yunanistan Dışişleri Bakanı'ndan bir açıklama geldi. Daha doğrusu her zamanki dediğimiz gibi ağladı. Yine Mısır demişken Mısır ve Filistin arasında yan deniz sınırı kurulması üzerine görüşmeler başlıyor. Mısır Ağustos ayında Yunanistan ve Kıbrıs ile sınır belirleme anlaşmaları imzalasa bile bunların korsan anlaşmalar olduğunu belirtelim. Filistin Ankara Büyükelçisi ise 22 Haziran'da Türk basınına Filistin'in deniz sınırını çizmek için Türkiye ile pazarlık yapmaya hazır olduğunu söylemişti. Diğer gelişmelere bakalım. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Mağar Hatat'taki askeri noktayı Ceval Zeviye bölgesine doğru geriye çekiyor. Zannediyorsam ki bu 5. geriye çekilme oldu. Stratejik olarak riskli yerlerden geriye çekilmeler sürüyor. Tam olarak nereden nereye gidildiğinde haritadan görüyorsunuz. Bugün aslında çok önemli gelişmeler yaşandı. Onlardan bahsedelim. Aselsan tarafından bir paylaşım yapıldı. Paylaşımı aynen okuyorum. Gökyüzüne bir iz bıraktık. Bir savunma sistemi çözümünün ihracatı ile ilgili olarak toplam bedeli 118 milyon euro tutarında bir yurt dışı satış sözleşmesi imzalandı şeklinde bir açıklama yapıldı. Bununla ilgili Kamu Aydınlatma Platformu yani KAP'ta yapılan açıklamaya göre teslimatlar 2020 yılı ile 2022 yılı arasında yapılacak. İlk değerlendirmelere göre şirketin cirosunu olumlu etkileyeceğini söyleyebiliriz. Yine tarihi anlaşmalardan biri oldu. Sizlere birkaç gündür Mersin'in Taşucu Limanı'ndaki bakımların ardından Karadeniz'deki sondaj faaliyetlerine katılmak için 13 Ekim'de yola çıkan Kanuni sondaj gemisinin 19 Ekim'de İstanbul Limanı'na demir attığını söylemiştik. Kanuni sondaj gemisinin söküm işlemleri tamamlandı. Burada kulenin kısaldığını görüyoruz. Kanuni İstanbul Boğazı'ndan geçtikten sonra Karadeniz'de Filyos Limanı'nda demirleyecek ve kuleleri tekrar monte edilecek. Bunu söyleyebiliriz. Çok bilinmeyen bir haberi aktaralım. Martaş Limanı'nda BOTAŞ için çalışacak Anadolu 01 gemisini görüyorsunuz. Ne yazık ki net bir fotoğrafı yok. Bu geminin görevi Kanuni, Fatih ve Yavuz sondaj gemilerinin bulduğu gazı depolamak için liman bölgesinde denizde depolar açmak. Bu uygulama Türk denizcilik sektöründe bir ilk olacak, onu da belirtelim. Libya'ya gidiyoruz. Libya'da farklı bir olay yok. 2-3 gündür Salah Badi gibi üst düzey komutanlar ve çeşitli vatanseverler barış anlaşmasına karşı çıkmaya devam ediyorlar. Çünkü her zamanki dediğimiz gibi bu sözde bir barış anlaşması. Yine mesela bugün bir Wagner grubu Sirte'nin batısındaki El Batum bölgesi yakınlarında görüntülendi. Burada dikkat ederseniz sadece Wagner grubu değil, beraberinde Janjaweed milislerini de görüyoruz.
Libya'dan bir diğer haberimizde ise çok sayıda kabilenin lideri Doğu Libya'da hükümetlerin aşiretlere uyguladığı adaletsizliğe karşı bir komite kurulmasını talep etmek için bugün resmen toplandı. Hafter'e bir metin iletileceği aktarılmış. Ülkemizin desteklediği Ulusal Mutabakat Hükümeti Başkanı Faiz Mustafa Es-Saraç, Doğu Libya'da meydana gelen sellere müdahale etmek ve şiddetli yağmurun ardından meydana gelen zararları telafi etmek için Hafter'in kontrolündeki Bayda şehrine 10 milyon dinar tahsis etti. Paranın bizzat Hafter'e gideceği yerel kaynaklar tarafından aktarılmış. Libya'nın doğusundaki şiddetli yağmur Cuma ve Cumartesi günü şehirlerde sel felaketine yol açarak kent merkezindeki bir hastanede dahil olmak üzere çok sayıda kamu altyapısının yanı sıra insanların evlerine ve arabalarına da zarar verdi. Bununla ilgili Libyalı bir gazetecinin yazdığını aktaralım. 10 milyon dinar Serac bugün Doğu Libyalı hırsızlara ödeme yapma yetkisi verdi. Güneyde Serac'ın yönettiği bölgede Hafter tarafından evleri yıkılan insanlara bu parayı harcasaydı daha iyi olurdu. Hafter bu parayı yeni bir operasyona hazırlanmak için kullanacak şeklinde sert bir açıklama yaptı. Yine Fransa Dışişleri Bakanı'nı görüyorsunuz. Libya'da Fransa'nın rolüne büyük övgülerde bulunmuş. Fransa Dışişleri Bakanı, Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü ile bir görüşme gerçekleştirirken bu açıklamaları yaptı. Libya krizinde herhangi bir askeri çözümü reddettiklerini bir kez daha beyan etti. Bugün Libya'da önemli bir gelişme yaşandı. Radar görüntüsüne göre Libya Misrata'da rıhtıma 6 adet Türk kargo gemisinin yanaştığı Libya basını tarafından aktarılmış. Burada lojistik destek ve çeşitli ekipman sevkiyatının yapıldığı aktarılıyor. Bu da bizim için önemli bir gelişme. Evet dostlar, tüm gelişmeler bu kadardı. Yeni gelişmelerle birlikte olmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.